Estaş Döküm Demir Tava kanalı Şefin Mutfağı'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yemek tarifinden farklı bir tarifle birlikteyiz. Yemeklerinizin yanında sabah kahvaltılarınızda yiyebileceğiniz harika bir ekmek yapacağız bugün hep birlikte. Ekmeğimizi yaparken ben döküm tenceremi kullanacağım. Dilerseniz döküm tenceremi size öncelikle bir tanıtayım. Estaş döküm tencerem. Öncelikle kapağını göstermek istiyorum. Kapağının da tava olarak kullanılabilme özelliği var. Yani Estaş döküm tenceremizi aldığınızda ayrıca de bir tavanız olmuş oluyor. Bu şekilde Estaş motifleri tavamızın kapağında da mevcuttur. Ayrıca tenceremizin altında da estetik motifleri görebilirsiniz. Döküm tencerem yirmi dört santim çapında ve on santim derinliğe sahip bir tenceredir. Ekmeğimi yaparken gayet uygun bir tencere döküm tencerem. Ee, ekmeğimi yapmak için öncelikle iki su bardağı ılık suya ihtiyacım var. Ee, daha sonra benim evimde çavdar unum, bir su bardağı çavdar unum, bir su bardağı buğday unum ve üç, yaklaşık üç su bardağı da beyaz unum vardı. Onları kullanıyorum. Ee, maya olarak bir yemek kaşığı ekşi maya kullanacağım. Ee, ben ekmeğimi yapmaya başlarken öncelikle iki su bardağı ılık suyumu kabıma alıyorum. Bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı ekşi mayam var. Suyumun üzerine ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ben bu ekmeğimi yaparken üç çeşit un kullanmayı tercih ediyorum. Siz e, dilediğiniz unu kullanabilirsiniz. Ben bir su bardağı kadar tam buğday unum vardı. Onu kullanıyorum. Bir su bardağı kadar çavdar unu ekleyeceğim. Gerisini de aldığı kadar beyaz undan kullanacağım kontrollü olarak. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıp mayalanması için bir kenara alacağım. E, mayalanma süresi bulunduğu odanın sıcaklığına bağlı olarak farklılık gösterebilir. E, iki saat, üç saat siz bekletebilirsiniz. Hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi kabardı. Şimdi hamuru matıma alıp katlamalarını yapacağım. Daha sonra döküm tencereme yerleştireceğim. Ekmeğimin katlamalarını yaptım. Şimdi döküm tenceremin içini yağlayıp ekmeğimi döküm tencereme koyacağım. Bir yirmi dakika kadar da orada mayalandıktan sonra fırınımıza gönderiyoruz. Fırça yardımıyla tenceremin içerisini yağlıyorum.
Bıçakla ekmeğimin üzerine bir çizik atmak istiyorum ben. Benim biraz da çörek otum vardı. Üzerine çörek otu serpiştiriyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar daha mayalanması için bırakıyorum. Hamurum kabardı. Gördüğünüz gibi tenceremin yarısına kadar gelmiş. Şimdi fırına gönderiyorum. yüz seksen beş derece fırında yaklaşık kırk beş dakika kadar pişireceğim. Ee, ilk attığımda öncelikle yirmi dakika boyunca tenceremin kapağını kapalı tutuyorum. yirmi dakika sonra bu kapağı açacağım. Ekmeğim pişti. Fırından aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk sıcağı çıksın. Biraz soğuduktan sonra tavamdan çıkaracağım ekmeğimi. Estaş döküm demir tava ile şef sensin.